Affetmek e, ve affetmemek de aslında öğrenilen bir şey gibi duruyor. Yani eğer etrafımızda e, çok yıkıcı ilişkiler varsa e, ve bu yıkıcı ilişkiler karşısında affetmemek, uzak durmak problem çözüyorsa e, ve sürekli etrafımızdakiler bunu tercih ediyorsa bir süre sonra biz de otomatikman e, bunu hani e, uyguluyor olabiliyoruz. E, yine e, hayatın içinden örnekler verecek olursak aslında insanın affetmek ya da affetmemekle ilgili tek bir boyutu yok. Mesela hmm, insanın e, çok boyutlu varlığı içerisinde insanın e, dünya ile ilişkisi vardır. Dünya ona yeterince iyi şartlar sunamamışsa, hayat ona yeterince iyi şartlar sunamamışsa e, ve zorlanmışsa mesela hayata karşı bir küskünlüğü oluşur insanın, kırgınlığı oluşur. Yine e, insan en çok en yakınlarından darbe görmüşse, en fazla onlar tarafından kırılmış, incitilmişse, hayal kırıklığına uğramışsa, engellenmişse yine e, en fazla affedememe duygusunu da o insanlara karşı yaşar. Yine e, kendi içimizden baktığımızda eğer inançlı biriyseniz ve e, kaderinizin çok iyi olmadığını düşünüyorsanız, hayatınız e, size çok büyük zorluklar taşıyorsa, bu Yaradan'la olan ilişkinizde de ona karşı da bir öfke, kırgınlık e, ve kırılganlık olarak yansıyabilir. Affedemem olarak. Tanrı'yı bile affedemiyor olabilir insan.
Bütün hayatı ya, her şeyi
Yani haşa diyebiliriz ama
Tabii ki.
affedemiyor yani. Ne olursa olsun affedemiyor.
ve şunu düşünün, bir boyutu daha var ki insan kendini affedemiyor. Yani baktığımızda öyle değil mi? Bir sürü e, psikolojik sorunun temelinde yoğun suçluluk duygusu yok mudur? Kendini affedememesi, yaptığı hatalardan dolayı. Ya da çok hata yapmamıştır ama hayata dair o kadar kuralcı ve mükemmeliyetçidir ki, beklentileri o kadar yüksektir ki kendini affedemez insan. Yani hani tek bir boyut diyorduk ama bakın yani insanın kendini affedememesi, insanın diğer insanları affedememesi, insanın dünya ile ilişkisinde dünyaya bakışındaki o şey, karamsar bakış da aslında bir affedememedir. Yani sen bana hayat olarak güzel şeyler sunmuyorsun ve ben sendeki güzellikleri reddederek aslında seni affetmiyorum. Güzellikleri tatmayarak affetmiyorum. Veya Yaradan'la olan ilişkisinde e, o kırılganlığı, dine karşı bir tepkisi, Allah'a olan tepkisi olarak affedememe yok mu? Yani o yüzden hani Affetmek ne kadar büyük ve genişse affedememek de o kadar daraltıcı, o kadar kısıtlayıcı ve kişiyi de yalnızlaştırıcı bir süreç gibi sanki.
Ve herkes bu affedememeyi de farklı şekilde gösteriyor gibi geliyor bana. Yani e, kimisi kendi içinde affetmiyor ve tavşan dağa küsmüş hikayesine dönüyor. Ama kimisi bir bedel ödetmek istiyor. Affedemediği için karşı taraftan onun acı çektiğini, onun üzüldüğünü görmek istiyor. Burada da tabii yani hepimizin hayata bakışı, kendi karakterimiz bunu çeşitlendiriyor.
Evet.
Evet, orada en çok mizaç devreye giriyor. Geçtiğiniz programlarda da konuştuğunuz üzere e, kişi daha sakin, daha mülayim, e, daha iyi kötü hayata tutunmada daha sükunet gösteren biri ise affetmese de işte dediğiniz gibi bir öfke, bir saldırganlık göstermiyor. Ama tam tersi daha aktif, daha hareketli bir mizaca sahipse birazcık daha saldırgan ögeler gösterebiliyor. Ama hepsinin temelinde, yani bu bağlamda söyleyecek olursak, insan değişebilen bir canlı. Yeter ki isteyelim yani. İşte o affetmeme davranışı da, Yaradan'la olan kapışma da bir yerden sonra haşa, kendiyle olan kapışma da hep aslında kendiyle olan kapışmaya dönüşüyor. Bütün diğer kapışmalar ve e, affedememe duygusu. Ama insan değişebilen bir canlı. Ben böyle ara ara hani e, olumsuzluklardan konuştuktan sonra hani bunun pozitif tarafını da söylememiz icap ettiğini düşünüyorum. Çünkü mesela e, daha önce de söylemiş olabilirim burada, Saadettin Ökten Hoca hani çok kıymetli bir büyüğümüz. E, fikir e, insanlığında Türkiye'ye çok hizmet etmiş bir insan. Diyor ki olumsuzu ne kadar çok söylerseniz yeryüzündeki tınısı, hani bu benim cümlem ama yeryüzündeki varlığı da çoğalır, o nispetle değişir. Evet, e, yüklerimiz var, e, mesuliyetlerimiz var, yaşadığımız olumsuz geri bildirimler var ama insanız, değişmeye de tekamüle de açığız. O nedenle neden o yüklerden kurtulmayalıma da bakmak lazım ara ara. Ama e, tabii affetmek ya da affetmemek de tek başına bizim bir yerden sonra becerebileceğimiz bir şey olmayabiliyor. E, yani hani bu illa da klinik yardım almak anlamında değil. E, bu yıpratıcı davranışları bize sergileyen kişilerle olan bağımızı da bir yerden sonra ya sağlıklı bir hale dönüştürmemiz, ya az önce söylediğiniz gibi uzaklaştırmamız kendimizi, ya da e, zarar vermeyecek aşamaya bir şekilde çekilmemiz lazım. Çok, gerçekten çok boyutlu. Hani neresinden tutsak farklı farklı boyutları açılmaya devam eder.